Maşallah.
Şimdi orada gösterdik. Müdafaa-i hukuk. Müdafaa-i hukuk cemiyetlerinin başında tamamına yakını din adamları vardır. Mesela bir Denizli Müftüsü Hulusi Efendi'yi düşünelim. Sütçü İmam dedi. Sütçü İmam tabi din adamı değil. Adı İmam onun. Kendisi meslek olarak imam değil. Ama Sütçü İmam da dahil, mesela Denizli Müftüsü Hulusi Efendi gibi milli mücadelenin büyük öncülerinden biri, bir büyük din adamı şunu demiştir. Seccadeyi dürdük, dağa çıktık. Bu iş bitene kadar böyle gidecek. Niye seccadeyi dürdü? Camiler açıktı. Onların namaza karşı bir zaafı mı vardı? Başörtüsü peçeye varıncaya kadar vardı. Peki bu milli mücadele niçin verildi? Niçin verildi? Çünkü Sevr'i getirdi, dayattılar. Nedir o? Sizi biz haritadan sileceğiz. Size Türkiye'de İstanbul civarında şu kadar bir yer vereceğiz. Orada halifeliğiniz duracak. Bak bak. Halifeliğiniz duracak. Padişahlığınız duracak. Camileriniz duracak. Cemaatiniz duracak. Dininizi en ideal şekilde yaşayacaksınız. Tırnak nasıl yaşamaksa bu. Bunlar söylendi. Bunlar taahhüt altına alındı. Bunları İngiltere söyledi, taahhüt etti. Ve Damat Ferit hükümetleri ve onların ifariye padişah ve iki hain Şeyhülislam da buna evet dedi. Ve buna karşı çıktıkları için milli mücadeleyi kafir, eşkıya, katlı vacip ilan ettiler. Bu namussuzlukları yaşadı. Tarih, belge bunlar.
Atatürk'ün idam fermanı bizim rektörümüzün, <clears throat> hocam Atatürk'ün idam fermanı Sayın Profesör Doktor Haberal'ın odasında asılı.
Evet, evet. Şimdi soruyorum ben o kızlara da, onları ifade edenlere de. Dürrizade'nin fetvası.
Evet, evet, asıl orijinali.
Dürrizade. Onun altında bir imza var. Dürrizade haininin imzası. Ama aksini söyleyen, Atatürk'ün etrafında kümelenmemiz gerektiğini söyleyen Börekçizade fetvasının altında 153 büyük din adamının imzası var. Ama gel gör ki bugün o 153 din büyüğünün imzasını taşıyan fetvadaki din anlayışı o Dürrizade haininin tek imzalı fetvasındaki din anlayışına yenik düşürüldü Türkiye'de.
Bugün için.
Şimdi bu kitap Rauf Denktaş Cumhurbaşkanımıza da o bu manalarda anlatmıştı hadiseyi. Buradan bir yollama yapmak istiyorum. Teşekkürlerimle. Bu kitap Dürrizade dinciliğine yenik düşürülen Börekçizade fetvasındaki dindarın anlayışını milletin önüne koymuştur.
İşte bu iş bu kadar.
Onun için bu çok hayati oldu. Onun için milletimiz buna bu teveccühü gösterdi. Ve ben bu soruyu tekrar sormak istiyorum aziz milletime. Özellikle alnı secdeye giden din kardeşlerime bakın.
Ne oldu da, bu soruyu dağa taşa yazmak isterim ben. Ne oldu da, siyasetçiler dinlesin bunu. Sağcısı, solcusu, merkezcisi, ortadaki, oradaki, buradaki. İki yüzlülüğü bırakarak bunu dinlesinler. Ne oldu da tarih, Cenab-ı Hak ve milletimiz mahkum etmesine rağmen o hain ve tek imzalı Dürrizade dinciliği tarih, milletimiz, Cenab-ı Hak tarafından zafere ulaştırılan altında 153 din büyüğünün imzası olan Börekçizade'nin dindarlığını mağlup etti. Bugün Türkiye'de Dürrizade dinciliği egemendir. Ve aynen onlar gibi Haçlı'yla işbirliği yapmıştırlar. AKP'li arkadaşlarımdan da özür diliyorum. Beni lütfen anlasınlar. Benim onlarla şahıs olarak hiçbir sıkıntım yok. İçlerinde çok değerli arkadaşlarım var. Çok değerli öğrencilerim var. Geçmiş dönem benim de mecliste olduğum dönem iki tane de hocam vardı. Bugün de bir tane var, Mehmet Aydın. Benim hocam diye hitap ettiğim bir insan. Saygım baki. Fakat bu kitabın 6. bölümü Allah ile aldatmanın saltanat devri AKP dönemi adını taşıyor. Maalesef böyle. AKP bu millet ona milleti refaha, huzura, esenliğe taşı diye oy verdi iki dönem. Ama başındaki zat beni de hayal kırıklığına uğratacak bir şey yaptı. Ne dedi? Burada var. Biz bu coğrafyada, aynen kelime kelime okuyorum. Biz bu coğrafyada bir görev yapıyoruz. Bizim bir görevimiz var. Nedir o görevimiz? Aynen. Biz bu coğrafyada BOP projesinin eş başkanlık görevini yapıyoruz. Bitmiyor, takviye ediyor. Bizim görevimiz işte bu. Tırnağı kapatıyorum. Burada sordum, buradan da soruyorum. Sevgili kardeşim Recep Tayyip Bey, bu görevi sana kim verdi? Bu tarihin önünde çok hayati, tarihi bir sorudur. Millet sana BOP'da eş başkan ol diye görev verdiyse çık söyle. Söyleyemezsin çünkü böyle bir görev vermedi millet sana, ülkeyi esenliğe çıkar diye verdi. Peki kim verdi bu görevi? Tavsiye ediyorsun, altına çizerek, üstüne basa basa diyorsun ki biz bu görevi yapıyoruz. Kim verdi bu görevi sana? Ben bunu istiyorum, ben bunu öğrenmek istiyorum. Hah, o görevi ona kim verdiyse onu teslim alanlar onlardır. Ve bu teslimiyet Müslümanların ve bu ülkenin aleyhine işlemiştir. Anayasa Mahkemesi'ne oraya buraya sataşmanın bir alemi yok. Kendi nefislerini muhasebe etsinler ve milletin vicdanında kendilerini aklamaya baksınlar. Çünkü milletin vermediği bir görevi yaptılar kendi ifadeleriyle ve bu yaptıkları görev de milletin aleyhine oldu. İslam dininin de aleyhine oldu, Müslümanların da aleyhine oldu. Olay budur. Biz bunu deşifre ettik burada. Evet, biliyorum ama hepsi o kadar anlamlı ve o kadar açılası sorular ki. Yani bir cümleye sığdırdığım zaman içim burkuluyor. Tamamlayayım diyorum, o zaman da ötekiler gidiyor. Şimdi